Evet, merhaba. Burada hazır sütte nasıl yoğurt, taş gibi yoğurt yapıldığını size anlatacağım. 5 litre sütümüz var. Ağzını hepsini açtım, hazırladım. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 5 kiloyu almayacak, 4,5 kilo yeterlidir. Evet, şimdi durmadan karıştıralım. Dibi tutmasın kaynayana kadar. Evet, kaynamaya az kaldı. Sürekli karıştırdım. Böyle hem güzel taş gibi oluyor hem de dibi tutulmuyor. Evet, sütümüz kaynamaya başladı. 5 dakika tutuyoruz. Bu şekil kaynıyor karıştırmadan. 5 dakika dolduktan sonra kapatacağız. Kapatacağız. Yeterlidir. 5 dakika doldu. Mayalamayı size göstereceğim. Evet, sütümüz mayalamaya hazır. Böyle parmağınızı ısırsın, tamamdır. Bu kaymağı alacağız üstünde kahvaltıda yemek için. Burada 4,5 kaşık yoğurt var. Geçen hafta mayaladım. Bak böyle oldu. O da hazır sütte yaptım. Evet, çırpma teliyle iyicene karıştıralım birbirine.
Evet, sabaha kadar bile mayalansın. Saat 1.30'dur. Sabah size kaç saat olduğunu söylerim. Dolaba koyarken de söylerim nasıl koyulacağını. Evet, sabah oldu. Sütümüze, yoğurtumuza bakacağız. Mayalanmış mı? Evet, gayet çok güzel mayalanmış. Peçeteyle kapağını güzelce silelim. 1.30'da mayalamıştık. Şimdi saat 8. Havlu peçete koyuyoruz. Kapağını güzelce kapatıp buzdolabına kaldıracağız. Sonra gene size gösteririm kıvamını. Evet, sabah oldu. Yoğurdumu dolapta çıkarttım. Saat 8'de dolaba atmıştım. Şimdi saat 11.30. Bakalım yoğurdumuzun durumu nasıldır? Bunu atacağız. Evet, test ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Gayet çok güzel. Kaşık kaşık akıyor. Evet, güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim.